Roketsan tarafından geliştirilen ALKA Yönlendirilmiş Enerji Silah Sistemi drone tehditlerine karşı etkili bir savunma çözümü sunacak. ALKA YESS, kritik askeri tesis ve devlet kurumlarının konvansiyonel küçük silahlarla hedef alınması çok zor olan asimetrik tehditlerden korunmasında önemli rol oynuyor. Gelişen teknolojiyle tehdit tiplerinin değiştiği ve bu değişimin yeni tür savunma sistemlerinin kullanımını gerekli hale getirdiği ALKA YES'in drone tehditlerini algılayarak lazer silahıyla imha edebiliyor. Açıklamada ALKA YES'in seri üretim çalışmalarına iki bin yirmi üçte başlandığı belirtilerek şu bilgiler verildi. ALKA, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterindeki tek enerji silahı olarak kritik askeri tesis ve devlet kurumlarının korunmasında rol alıyor. iki bin on dokuzdan bu yana mini mikro insansız hava aracı ve drone gibi asimetrik tehditleri etkisiz hale getirebilen ALKA, sürekli geliştirilen yeni yetenekleriyle göz dolduruyor. Türkiye, ALKA ile özellikle son yıllarda önemli bir terör tehdidi olmaya başlayan kamikaze F P V dronlara karşı da önemli bir savunma yeteneği kazandı denildi.